Ablacığım. Böyle böyle Nare ablanın anılarımız geçiyor. Diyorum çok güzel değil mi Nare abla?
Çiçeklerimize baksana. Şavaş çek öyle.
Bir taneler, hacıveler.
Ay, al bak çiçek
Mesela
Erkan abi sana çiçek gönderin Nariye bak.
veriyor. Bak Nare ablam çiçek gönderiyormuş.
yok onu vermedim sana verdim.
Kız Nare abla senin evin çiçekler güzel.
Baba görsün.
Senin evin çiçekler çok güzel.
Siz yediniz ya.
Yeni rengarenk.
Sene geldik Nare abla. Tohumlarını al Nare abla.
Aa, şundan vereceğiz.
Akşam sefası.
Ha, o
Al al.
Ha, akşam sabahı
değil Nariye ama.
Akşam sefası.
O bir kök bir kök.
Ha.
Ha, işte ondan
Ondan dik ta yaka.
Nare ondan istiyor. Akşam.
o çalı gibi baksana ondan.
O çok güzel ya.
Ama Aynur abla da böyle sarısı var, onu alma gideceğim.
Ben ölürsem bile elini saçı var yahut başımın saçı var.
Ara onun çok var. Hii. Ay Nare ablam şey de ya.
Mezarda dikiyorum ben sana mezarda.
Aa, ölme Nare abla ölme.
Hiç belli olmaz o.
Aa Nare ablacığım benim.
Hiç belli olmaz.
Ya Hamdagamız vardı, o da vefat etti.
Allah rahmet eylesin. İyiydin o da iyiydi.
İyi komşuluğumuz vardı diyorum anneme. İyi kötü günlerimiz geçti. Kötü günümüz geçmedi Nare abla.
Yok.
Lahımız yoktu, lahımız yoktu.
Yok yok öyle bir şey. Kimsenin bir şey.
İyiydiler.
Kimsenin bir şey yok.
Ekmeğini çok yedik.
Boldu.
Hah boldu. Ya, alıp yiyemiyorduk zamanında Nare abla.
Ha, boldu.
Nare abla çok üzüldü.
Torunlarım dahi eline harçlık verdin.
Evet.
Küçük şavak ne yapıyor derim, Hakan ne yapıyor, Alim ne yapıyor derim. Ali'ye sorardı Nariye bak. Çok iyiliğini gördük.
Hepimizi şey yapıyordu.
Hiçbir kötülük görmedim.
Yok.
Allah rahmet eylesin.
Hayri abla da, Hayri abla da iyiydin, Allah rahmet eylesin.
Hayri abam da iyiydi.
Hayri abla da çok iyiydi.
İkisi iyiydi ne. Kimse
Ha.
Yani kaybettik aile hayatını.
kalmadı Nariye artık.
Ha, gitti komşular.
Artık gittiler.
Kimse kalmadı Nare abla. Yaşlı da kalmadı değil mi artık?
Yok.
Hacı'dan bitti defter.
Defter kapandı artık.
Ha, defter şurada kapandı.
Defter kapandı.
Orta yaşları geliyor artık şey.
Nare abla.
Ha.
Sağ geliyor, bağ geliyor.
Orta yaşlı değil Nare abla. Sen kaç yaşında? Ortaya giriyorsun Nare abla.
Ortaya giriyor artık.
He.
Ha, orta yaşları geliyor artık.
Ah girme Nare abla girme.
Bize geliyor artık.
Ah biz kime narışlayacağız?
Senden sonra bize geliyor.
<laughs> Belli olmaz öyle bir şey yok.
Abi verirsiniz la.
He?
Abi verirsiniz.
Abo.
Ha?
Hayrettin abi ne diyor bu? <laughs>
O bakmaz.
Ah Hayrettin abi çok günah gördün Arış.
Ölürsün davul yapıyor.
He?
Ben ölsem davul yapıyor na.
Abo. Anne ne diyor bunu Arış ne diyor anne?
Yok yok. Kalpten bakmaz artık.
Hayrettin abi. <laughs> Değil mi?
Benden başkasını bakar mı? Yok bakmaz.
Ah Nare ablacığım.
Yok.
İlk Nare ablam ilk göz bebeği.
Ha.
Ah benim Nare ablacığım. Böyle böyle günlerimiz.
Can yoldaşım.
Değil mi? Ah Nare ablacığım.
Mükemmel.
Olsun olsun. Deniz'e selam söyle Deniz'e.
Öpüyorum kızımı.
Ay.
Çok öpüyorum.
Hepsini söyle.
Yeliz ablam da var.
Hepsini öpüyorum.
Nare ablamızdan selamlar gitsin de.
Ha.
Bizim anam hem has köylüsü hem komşumuz.
Ha.
Evet. Hem bir köyden yiyoruz, bir köyde
Ya.
Gezdiler ben çok gezdim Hakan.
devliyiz.
Çok gezdim Nare abla.
Oo.
Ah Nare ablacığım. Zamanında Nare abla.
Tırla gezdik.
Gezebildik mi Nare abla?
Nerede gezecek?
Ha şimdi gezdi.
Onlar Allah razı olsun çok gezdiler.
Bak gördüm Deniz. Yeliz abla. Nare ablam çok memnun kalmış. Gezdiriyor Narış'ı.
Anıtkabir'e gittiler.
Zor günler tabii.
Aa, Çanakkale'ye gittim.
Biz de çok.
Heh.
O Çanakkale'yi böyle ne bileyim ben anlatmak yani kelimeler yetmeydi, duymalıydı orada.
Ha. Ana sene gidesi var. Bak sen de yollayayım biz ana.
Yani görmek lazım. Anlatmak bitmez yani.
He. Anne gidelim.
Nerede önce orada biraz, orası biraz üzüntülü ama.
Şehitlik ya yo şehitlik orası geçmişimiz var orada.
Şehit ya oraya yakında.
Orada Çaycuma'dan da var iki tane kişi.
Savaşlar var. Çok güzel şey.
Ha.
Çaycuma'dan çok güzel de Çaycuma'dan da var iki tane kişi.
Çok güzel Nare abla orası denizi. Vardır.
Ha.
Çok vardır Nare abla, daha çok vardır.
Şimdi benim okumuşluğum yok ya.
Şehit.
Ha.
Kardeşimle o Deniz öğrendi şeysini.
Okuyor.
He ona okurlar.
Okuyor ya ben okuyorum ya.
Çağırma.
Ah Nare ablacığım tabii.
Ha, çok güzel. Onlar resim çekti.
Çanakkale güzel.
İyi hepsiler. Hatıra onlar ya.
Ama çok şey Aklımdaydı yani. O
Ha, gitmek istedi değil mi?
Ben de
şehitler günü
Ha.
çok merak ediyorum da.
o Anıtkabir'i çok merak ediyordum yani.
Şey Çanakkale anıtı, şey ama anıtı.
Tam bir de törene rast geldik. Denize diyor ki tam
Bir de sen Ankara Anıtkabir'e git Nare abla.
gittim ya.
Şaka.
Oraya ha oraya mı diyor?
Oraya Oraya da gittim.
Hay Allah Nare abla. Ben de Çanakkale anıtı diyor.
Ya bak biz önce İstanbul'a geçtim. Ben İstanbul'dan Çanakkale'ye gittim.
Ha.
Çanakkale'yi gezdik. Ondan sonra Ankara'yı gezdik.
Ha, Ankara gitti değil mi sen?
Ya sizin sayede.
Ha, Anıtkabir'e gitmiş anne. Git Nare ablacığım git.
Sizin sayede. Oraları geldim.
Her zaman git. Komşu bugünler için önemli Nare abla.
O Anıtkabir'e gittim. Yani orası
Ha.
İnek kısaltayım diyor
Ha.
kafamda çok yer yaptıydım.
Orası çok güzel yer.
Çok merak ediyordum. İnce artık merakım yok yani.
Anıtkabir atamız mezarı çok güzel. Allah çok güzel.
Ha, çok güzel.
Hem havadar yüksek orası.
Biz üç defa gittik
Bak değil.
Ankara 3 defa gitti değil mi ana?
Ankara.
Artık gitmesen de oldu yani.
Ama oraya git. Yok ben yine oraya gidesim var.
Ha.
Ha, değil güzel yer yani.
Güzel.
Kış günü inşallah.
Güzel.
Ankara güzel zaten.
Ankara ilk defa gitti değil mi kız Ankara?
Ankara'yı çok beğendim. İlk defa gittim Ankara.
Ankara düz.
Hı.
Tepe yerde var mı? Güzel yani.
İstanbul'dan Çanakkale'ye çok gittim de oraya hiç gitmediydim.
Ha, Nare ablam gezmiş bu sene kız.
Ha, gelsin.
Ah Nare ablacığım. Takipçilerimize ne diye bakın konuşuyor takipçilerimiz.
Aleyküm selam.
Selamlayalım.
Nare ablamızdan selamlar gitti takipçilerimize.
Hadi.
Allah razı olsun Nare abla. Anam bak canlanamadı. Anacığım bak.
<laughs> Galiba gel çünkü.
Değil mi?
Bir ya, sabahtan beri,
Onun ilacıyım ben.
Ha.
akşamdan beri üzüntülüyüm gerçekten.
Ha.
İlaç, birbirimize ilacı yok.
Bugün biraz.
İlacız Nare abla.
Ha, hadi öpüyorum her kimseye.
Hele herkese selamlar değil mi Nare abla?
Hadi her kimseye selamlar. Öpüyorum.
Nare ablamız sağ burada. Canlı.
Ha, demir gibiyim.
<laughs> Ay maşallah Nare ablacığıma.
Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakınız.
Hadi bakalım anam da düğüne gidecek. Ne yapsın?
Güvenin.
Günlük hayatta devam ediyor böyle.
Sen de gelsene ya.
Hayat devam ediyor. Anamın ilk tansiyonu çıkmış arkadaşlar. Anamın şimdi tansiyonu ölçeceğim. Kız ana, bu doğru neresi bunun doğru yolu?
Ne böyle hastayım, ateşim var.
Doğru yeri. İnşallah yanlış ölçmem arkadaşlar. Ben şimdi annemin tansiyonu ölçüyorum. Şu şey aşağı gelecek herhalde.
Çok iyi bakma lan.
Şu. Şu şey aşağıda olacak. Bu kadar olacak ha. Bakayım. Ha, şöyle şurası yanlış yaptım. Böyle. Kay. Evet. Evet. O şey burada. Hı.
Çok sık değil lan.
Bakay daha itayi yok. Tansiyonu yok. Ha, dur bakayım konuşmadan bakayım. Şöyle dur bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi anamın tansiyonuna basalım bakayım. Hadi bismillah. Konuşma sen ne?
Ölçüm yapılıyor. Lütfen konuşmayınız ve hareket etmeyiniz.
Tansiyonu çıktı herhalde. Değil mi?
Başım dönüyor, böyle üzgünüm, çok üzgünüm, başım dönüyor.
Çok üzüldük.
Büyük tansiyonunuz 131, küçük tansiyonunuz 76.
Ana genç kız tansiyonu iyi be.
74.
Evet, 13'e 23'e 7.
Anne değil mi o?
Aynı da abla aradı herhalde.
Hadi.
13'e 7 arkadaşlar. Tansiyon annemi 13'e 7. Bakalım.
Yüksek, biraz yüksek.
Biraz yüksek arkadaşlar. Ah anacığım, dikkat etmeye kendiye. Biraz bugün üzüldü. Tansiyonu biraz oynadı. Ya aslında iyi, 13'e 7.
Yüksek ya.
Belki bir şey varsa.
İkisi yüksek.
Ha, iyi bakayım. Trenimiz de gidiyor arkadaşlar. Ve akşamımız oldu. Güneşimiz battı. Anneme Narus da gidiyorlar. Nar ablamız komşu. Ah Nar abla, komşuluğumuz böyleydi işte. Çok iyiydi komşuluğumuz. Bugün ne oldu? Bugün ne oldu onu anlatayım ben size. Ben işten çıktım, geliyorum şuradan. Her zaman şu köşeden geldim şöyle. O çizginin etrafından geldim. Arabanın gittiği yerden. Bugün de şuraya karşıya geçemedim. Şöyle şuraya geçtim. Bu tarafa arabanın geldi, bu tarafa geçtim. Yukarıdan gelen araba bir hızlı geldi. Aman ben tam geleceğim yolan araba buraya girdi çıktı. Tam buraya girdi. Eğer dedim, eğer ben buradan gelseydim. Bak şu araba fren izi var bak şurada arkadaşlar. Fren izi var. Bu araba neyle buraya girmiş ben de bilemedim. Az önce mi oldu bu? Çapraz olarak girdi. Hey! Bunlar da komşularımız, tavukçular yukarıda. Bakın buraya araba girdi arkadaşlar. Buraya araba gazladı bakın, gördünüz mü? Tam çaprazdan geldi. Ben buradaydım bakın. Tam şöyle şu köşedeydim. Tam bu köşeden geliyordum her zaman. Bak tam araba böyle buraya girdi. Lef bakın şöyle şuraya doğru gazladı böyle burayı. Araba çıktı. Eğer ben buradan gelseydim tam şu köşede ben gitmiştim ya. Yani ben gitmiştim. Siz dualarınızla bugün kaza atlattık arkadaşlar. Kaza atlattık bugün. <laughs> Allah verilmiş sadakamız varmış mı diyelim. Verecek sadakamız mı varmış diyelim. Gerçekten çok mühim olay badire atlattık. Bugün çok kaza üst üste oldu vesaire olaylar oldu. Aleykümselam Gökhan abi. İneklerimizi yem babası. Ne yapalım, veriyoruz da alıyoruz da. İşte öyle arkadaşlar.
Arabamız gitti. Anamın biraz tansiyonu çıktı. İyi annem biraz. Arabamı görünce canlanıverdi annem. Hayat böyle bir şey işte. Kızım, arabam bunu çatır çatır yedi. Ah kıyılım buna. Dünya baki. Ölümlü dünya. Öyle gidiyoruz. Ne yapalım? Böyle hacı amcamızı defnettik. Çoğunun üzgünlüğü var. Hem bayağı bir üzüldük. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ekmeğini onu çok yedik. Harabımızı çok yedik. Ah Hamdi Agam. Hacı Hamdi Çelikçi. Allah mekanını cennet etsin. Ben her zaman hayır duası anacağım. Hayri abama da demiştim. Hayır duasıyla alacağım sizi demiştim. O başladı ağlama Hayri babacığım. Ölümüne yakın hep ben yanına gittim onu. Allah rahmet eylesin. Hayri abamızı hep öleceğini, hep bilmiyorduk öleceğini, nereden bilecek? Hastalığıydı. Gittik. 7 sene oldu Hayri abamız öleli. 7 sene 7 gün sonra Hacı Hamdi Agamız vefat etti. Komşuluk öyleydi bize, çok iyiydi. O bunlar bize geldi, biz onlara giderdik. Hamdi Agam, Hayri abam bize gelirdi. Hey gide günler, nerede o günler? 85 yaşın, 86 yaşında vefat etti. Gel oğlum gel. Gel. Biz çok yani ekmeğini çok yedik. Bize ha bizim uşaklığımız bizim garibanlıkla geçti canım. Ben şimdi vardı yoktu diyemem ki. Bizim yok durumumuz. Dedeciğim Allah rahmet eylesin. Elinden geldiğince bize yedirip içmeye baktı. Okulumuz vardı. Okulumuzu şey yaptı dedem. Yardımcı oldu. Ondan sonra yani elinden geldiğince dedem baktı. Allah rahmet eylesin. Yetmedi. Bu anda bacağını kırdı vesaire, iş olmadı. Her şey bir rayına oturmak kolay değil. Babam şimdi emekli oldu. Biz yaş geçti tabii bizim de. Biz de şey oldu, iş sahibi, güç sahibi vesaire. Kimseye muhtaç olmadan yaşamaya çalışıyoruz. Bize çok emek geçti. Onu konuşalım gene. Allah rahmet eylesin. Hamdi Agamız efendim çok ekmeğini yedik. Hayri abamız eşi. Yani onları hakları ödenmez. Bulup yemezdik, alıp giyemezdik. Allah rahmet eylesin. Allah razı olsun. Mekanları cennet olsun. Dua edelim. İlk gecesi Hamdi Agamızı Allah rahmet eylesin. Komşuluk olarak biz onu iyi gördük. Hep bize ne bileyim ben acı günümüz tatlı günümüz geçti. Arabamda dedi hatta. Hemen iyi günlerimiz geçti. Allah kanı göre rahmet eylesin. Bostan'a geldim. Şurada mısır varmış. Şöyle mısır şu taraftaydı da lazım olur. Açıyoruz oradan. Bugünümüze böyle geçti şükür. Kavunlar da görüm yok mu bilmiyorum ben. Şurada kavun var. Bakın şurada kavun çürümüş mü? Yok, çürümemiş aslında da. Şu kavun bir şey olmuş olmayı da. Şurada gene kavunlar veriyorlar kavun ya. Ama ot. Çok olmuş ot. Şu kışta kavun var. Çürümezse yürür. Şu çürümüş. Eyvah. Ay karpuz var şurada. Ah benim koca karpuzum. Kocaman değil de. Bunun sapı kurumuş. Ay çürüyecek mi yoksa? İnşallah çürümez. Şurada karpuzumuz var. Bunlar biraz güneşliler burada artık kalan herhalde. Şurada da var. Yeter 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 yeter. Bir kesimlik karpuz da. Daha ne olsun? Çok güzel. Şöyle narabam gitti. Anamın tansiyonu çıktı. Böyle bir vlogumuz oldu işte. Sizlerden biraz içimizi döktük. Ne biraz konuştuk. Ne edelim? Şu karpuzu da keselim mi evinde? Şunu keselim mi? Hadi gelin bakayım arkadaşlar. Keselim şu karpuzu. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Günlük vlogumuz kısa da bugün size güncesiyle paylaştık. Bugün attığım sabahki video dünkü videoydu. Bugün elimden geldiğini çekmeye çalıştım. Çekebildiğim kadar. Üzücü gün oldu bugün biraz bizim için. Yani hayat devam ediyor. Karpuzu koydum orada <laughs> karpuz duruyor. Öyle işte. Hamda gacığımız vefat etti. Buradan onu çok konuştum bugün bu videoda. Konuştum. Hakkı çok. Emeği çok. Bizde. Biz alıp giyemedik, alıp yiyemedik. Bazı şeyleri hiç yani uşaklığımızda göremedik. Ama çok sağlam adımlarla adım atıyorum bu yaşımda. Yani gerçekten Bugüne gelmemizde emeği çok insanlar var üzerinde. Bunların başında da Hacı Hamdi Agam ve Hayri ablam geliyor. Vallahi uzun uzun konuşmak gerekirse çok konuşulu, roman yazılı. Geçmişlerimizden kimse kalmadı. Ne dedem kaldı, ne babaannem kaldı. Babaannem hatırlamıyorum ben mi? Dedem hele. Efendim, dedemin arkadaşları. O da gitti artık. Sonsuzluğu uğurladık bugün. En sonuncuyu uğurladık. Kim derdi ölecek yani? Hayat devam ediyor. Ama öyle ölüm var yani. Ölüm bir son değil ama bir uyanış. O gerçek dünyaya gitti. Kemal Agam vardı. Esme Engin'i, kayınpederi. Ah, bunu hep dedemin arkadaşlarıydı. Yukarı Bayram Aga vardı. Bayramoğulları, Bayram büyükleri. Fatma Ana vardı. Oo, kimler vardı? Kimler, kimler? Şu etrafta böyle sayıvasam size akla gelmeye. Çok kişiler vardı. Herkes her kişiye gibi yalan oldu. Bizler de yalan olacağız tabii. Yani yaşa geldim mi? Yaşa başa gelmeye ölüm. Sizler kendinize iyi bakın. Bizler videoya devam edeceğiz. Narabamızı da gösterdim size. Narabamız iyi. Ama ben de görmedim Narabamı. Böyle yakında karşılıklı var ya, epey oldu. 3-4 ay belki daha fazla karşılıklı oturmadık, sohbet etmedik. Evimiz yakın 300 metre. Ama göremedik ya. Gelemiyoruz. İş, güç öyle gidiyor. Ama canımız sağ olsun. Hayat herkese güzel gülsün. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Ben oturdum burada. Biraz şöyle kafamı dinleyeceğim. Öyle düğün, cenaze, hepsi bir arada bugün. Ne yapalım? Hayat devam ediyor her şeye rağmen. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler. Dua edelim Hacı Hamdi Agamıza, ilk gecesi bu gece arkadaşlar. Özellikle bu videoyu bu akşam bunun için yüklüyorum.